Hanımlar, namazınızı kıldınız, oruç tuttunuz, para var, hac ve zekat tamam. Para yok, hac ve zekat yok, İnanmak var sadece. Tesettür dahil olsun lütfen. Edepli, hayalı bir şekilde namusunuzu korudunuz. Hiç rüyanda bile bir erkek görmedin, rüyanda bile gardını almışsın, pırıl pırıl bir hanımsın. Tertemiz bir hanımsın, tek kişiye özelsin, beyinle sen, seninle bey başka yok. Hani ikimiz bir fidan vardı ya, öyle bir şey işte. Dallar açan, güller açan dalısınız, neyse artık, böylesiniz. Bir şey daha kaldı. Kocasını mutlu ederse, vallahi kardeşim aynı Ebu Bekir Sıddık gibi halk atmaya gerek yok. Cennetin dilediği kapısından girebilir.
Üç şeye ağzımızı alıştıralım. Bir, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, ona gidiyoruz. İki, hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Buna ağzımızı alıştıralım. Üç, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet yok.
Düğün ve nişanlarda Müslüman erkeğin ve Müslüman kadının başkasının erkeğin kadına, kadının erkeğe bakması haram olan vücudunun yerlerini açması, ister düğün bahanesiyle olsun. Ya düğün diyor, ne olacak diyor. Haram her yerde haram. Vücudunu açması haramdır, günahtır. Allah bunun hesabını sorar. Kadınlı erkekli karışık oynamalar İslam'da helal değildir, haramdır. İsterse düğün için olsun. Bu helal değildir. Kadınlar kendi aralarında eğlenebilir, oynayabilir, dans edebilir, kendi aralarında oynayabilir. Ama başka erkeklerin içinde erkeğin kadınla, kadının erkekle oynaması helal değildir. İster bunun adına horon deyin, ister bunun adına halay deyin, ister bunun adına düğün eğlencesi deyin. Günahtır. Ahirette Allah bize sorar.
Kadınların çalışması çok büyük bir fitne, fesat ve günah.
Düğün.
Misli yok. Misli yok. Kadın erkek ortamında. Kadının erkeklerin ortamında çalışması. Kadınlar kendi aralarında çalışsın, okul kursun, şunu yapsın. Ama erkek sinek girmeyecek. Ama kadının erkek ortamda çalışması, böyle bir fesat var iken memleket düzelebilir mi yani? Her şey buna bağlı, işsizlik buna bağlı, erkeklerin maaşının düşüklüğü buna bağlı, ekonominin bozukluğu buna bağlı. Ya bir Allah'ın buyurduğunu yapsalar düzeleceğiz ya. Vallahi düzeleceğiz ya. Kurban olduğum İslamiyet. Mevla'nın kanunları taptaze duruyor, hiç eskimez. Kur'an ortada, hadisler ortada.
Gezen hanımlar bunu bir duysun.
Tesettürüne dikkat etmeyen kadınlar bunu bir duysun. Makyajla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Daracık pantolonla sokağa çıkan kadınlar bunu bir duysun. Süslene püslene tesettürü üstünden çıkarsa hiç bu kadar çekici olmayacak. O yaptıklarıyla daha çekici olan kadınlar bunu bir duysun. Yeni moda çıkmış, ben ablamdan duydum. Başörtüsünü şöyle biraz kaldırıyor, şuradan bir tutam saç göstersin diye. İran modeli. İranlılar öyle. Şialar ya. Şimdi bizim Müslümanlara da bulaştı. Onlar bu hadisi bir duysun. Kadın özel yaratılmış bir varlık. Fiziken de öyle, ruhen de öyle. Narin yaratılmış, müstesna yaratılmış bir varlık. Allah kadını güzel yarattığı için örttü. Her tarafını örttü. Bunun ölçüsü belli. Her tarafını örttü kadının.